Battle Gang başlıyor.
Evet canlar, 3 karakterden birini seçeceğiz ve düşmanları yenmeye çalışacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum oyun diyor ki bak üçünden birini seç diyor. Hangisi olalım sence? Seç birini.
Yumruğu büyük olan.
Yani bu panda mı olalım? Pandaya benziyor.
Ay yumruğu büyük olan baksana.
Hangisi? Bu mu dostum?
Hayır şu.
Ya soldaki, ben hangisinin büyük olduğunu anlamadım bile. Köpüş olmuşuz ya. Dur bir dakika, bu ne?
Bu köpüş müymüş?
Penguen, panda. Hangisi olalım? Köpüş mü olalım?
Köpüş olan.
Tamam, köpüş seçtiğin için köpüş olarak oyuna başlıyoruz canlar. Şimdi bize oyunu mu öğretecek? Ha, merhaba diyor. Sana diyor bazı basit hareketler göstereceğim diyor. Buradan zıplayabiliyormuşuz canlar.
Göster bakalım.
Güzel. Buradan öp diyor, zıplayabilirsin diyor. Koş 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 koş.
Sana bir yumruk atarım.
Ha, rakipler geldi. Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Bak ağır çekimde kaçıyoruz.
Kaç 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 kaç. Böyle evet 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 evet.
Kaçamadık. Vur onlara. Ya, yumruğumuz bizim çok büyük.
<laughs> Rakipleri yenmemizi istiyordu. Ay bunlar beni yeniyor. Ben mi yeniyorum? Emin değilim. Kaç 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 kaç.
Kim vurdu? Kim? Kime vurdu?
Kaç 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 kaç.
<laughs>
Şöyle koş koş. O kaçarken kaçarken yenerim.
Ya gördün mü? Bak böyle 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 yeniyor.
Yani dostum hepsini yeneriz biz ya. Sonra diyor bunlar diyor koş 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 diyor, yakala diyor. Dur şunu yakalayacağım.
Ne yapacağız, onları alıp savuracağız mı?
Alacağım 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 alacağım, böyle depoya atacağım.
He,
Hadi git buradan. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Gel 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 gel.
ya.
<laughs> Şimdi diyor seni diyor arenada görelim bir de diyor. What's your name?
Hadi.
İsmini söyle diyor.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Tabii ki dostum, şimdi oyuna direkt başlayabiliriz. Canlar oyun başladı. Biz ananasla arkadaşız. Karşımızda kaplumbağayla tavşan var. Gelin buraya.
Bak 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 bak.
Ananas kardeş saldır dostum. Koş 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 koş. Bir dakika, ananası dövüyorlar.
Çaça.
Kaç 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 kaç.
Yardım etsene ananasa.
Emin değilim. Orası çok kalabalık. Ben gitmek istemiyorum.
Ya git git yardım et, arkadaşımız kaldı orada.
<laughs> Ananas geldim dostum. Merak etme, şunun canı az kalmış.
Üstünde zıplıyorlar ananasın. Ananasın üstünde sen ne götürüyorsun ya?
Seni yakalayabilir miyim sen?
Sen ne götürüyorsun sen ya?
Anam vurdu. Dur seni bir yakalayabilir miyim? Seni yakaladım.
Bak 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 bak.
Attım aşağı.
Atamadın.
Dur aldım ben bu kaplumbağayı aldım. Vurma kaplumbağaya, vurma vurma.
Daha kafa atıyor kaplumbağa.
Alamadım, götüremiyorum da bir dakika.
Ya sen niye götürüyorsun? Vursana bir tane.
<laughs> Aldım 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 aldım. Attım.
At aşağı.
Atılmıyor mu bunlar aşağı?
Atılmıyor. Bak hep sen dayak yiyorsun ha. Hep sen dayak yiyorsun.
Şöyle demek boks mu yapacağız önce? Önce bayıltıp sonra mı atacağız?
Bak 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 bak.
Güzel güzel. Fena değil dostum ya, biz çözdük bu işi.
Seni tavşan seni.
Ya yarı canımız kalsa da çözdük. Bak kaç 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 kaç. Şöyle bir güzel kaçıyor bak, kaç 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 kaç.
Tatlı olduğuna bakmayacaksın. <laughs> O kadar tatlı olduğuna bakmayacaksın.
Kaplumbağa nerede kaplumbağa?
Harbiden kaplumbağa nerede?
Kaplumbağa mı kaldı? Abi bir şey söyleyeyim, oyunun mantığı yıldız toplamakmış. Bizde bir yıldız var.
Kanki.
Kaplumbağa nerede kaplumbağa? Ha, bizim adam almış tüm yıldızları. Bak o attı aşağı kaplumbağayı. Güzel.
Kanki kaplumbağayı bir çıkart da aradan artık.
Tavşanı da ben yeneceğim. Şimdi koca koca.
Bu gitti, görünmez mi oluyor bu?
Hayır, görünmez olmuyor. Kaçtı dostum. Neredesin? Gel buraya gel gel.
Bir önümüzü görseydik.
Dostum sakin olur musun? Tamam biz ikimiz yeneriz herhalde onu ya.
Asla asla asla.
Kaplumbağa da geldi.
<gasps> Kime vurduk?
Güzel.
Kimi gönderdik?
Bayağı canım az. Şu an bilmiyorum, birilerine birilerine vuruyorum. Canım bayağı az. Doluyor mu acaba? Ulti kullanacağım. Gel sana.
Doluyor evet.
Ultine turret bırakıyormuşuz. Bak oraya turret bıraktık. Biri gelirse vuracak. Bak şurada bizim şeyimiz var, görüyor musun?
Bize vuruyormuş.
Biri yaklaştığı zaman bize bu vurmaya çalışacak. Bak bak. Dostum sen beni bir rahat bırakır mısın ya? Tavşan kendine gel dostum. Sen tavşansın.
<laughs> Bize balon taktılar.
Bize balon taktı biri.
Al düştünüz.
<laughs>
Balonu bize taktınız da siz düştünüz nanik.
Güzel. Ha, ne oldu? Biz de mi düştük?
<gasps> Attı bizi aşağıya.
Yo, o mu düştü? Yıldızların hepsini onlar topladı biliyor musun? Koş koş, yıldızları almamız lazım. Yenileceğiz yoksa. Şu kaplumbağayı hemen 9 saniye içinde
Ne olacak? O sana vurdu.
yenice. 3 saniye içinde şu yıldızları alamazsak gitti tüm yıldızlar kaplumbağada.
Hayır, hayır, hayır.
Yenildik canlar ya. 3 saniye içinde kaçırdığımız 16 tane yıldız toplamış şu kaplumbağa.
Seni kaplumbağa seni.
Charmander. Canlar ikinci oyuna başladık. Allah'tan bizim arkadaşımız da köpüş. Karşıda kediyle kaplumbağa var. Yani kedileri de yeneriz diye düşünüyorum.
Asla, asla. Bir tane daha sana.
<laughs> Ne oluyor bilmiyorum da güzel güzel yendiğimizi düşünüyorum.
Dur bir daha vereceğim sana. <laughs>
Güzel. Kediyi bayılttık, bir yıldız aldık dostum.
Yıldızlar nerede? Biz yıldızları vura vura mı şey yapacağız?
Yıldızlar kafamızda dostum, görmüyor musun? Aynen kafa atabiliyoruz bak, köpüşüz ya. Aralarında kaldık.
Evet. Vur ona bir daha.
Güzel dostum. Güzel.
Sen köpüşsün.
Onu da yendim.
Kedileri yenersin.
İkisinin arasında kaldım da yani yenerim diye düşünüyorum. Güzel, kaplumbağayı da indirdik.
Evet.
3 yıldızım var. Kaç. Kaç, şuraya bir turret bırakıp kaçalım. Kaç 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 kaç.
Gel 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 gel.
Yani turret'la yeneriz diye düşünüyorum dostum. Şu uçup vurabiliyoruz bak. Uçup vurabiliyorum bak, gördün mü?
Evet. Wow, harikasın dostum ya.
Şu an 4 yıldızım var. Bu 4 yıldızı harcamamam lazım. Şu kaplumbağayı da alayım. Güzel. O bize vurmuş.
Woo, ama 5.
Nerede kaplumbağa? Kaplumbağayı alıp şeyin, dinozorun ağzına atabiliyor. Çok güzel. Ya şu an tüm hepsi bizde canlar.
Alıp atacağız.
Bu şeyi kaçırmamamız lazım. Ya yıldızları vermememiz lazım.
Nerede bunlar? Nerede bunlar?
Toplamda 12 yıldız olduğu zaman da 10'a kadar sayıyor. Eğer o sürede yıldızlar bizdeyse kazanıyoruz. Biz bunları kolay yendik ya.
Kardeş al kabloyu. Al kabloyu at içine.
Güzel. Kaplumbağayı ben alabiliyor muyum mesela? Aldım, atıyorum içine.
At içine.
Güzel. Ya canlar şu an yıldızların hepsi bizde olduğu için mesela bu bölümde kolay yendik. Ben zorlanacağımızı düşünmüyorum zaten. Şuraya bir turret daha bırakayım.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Güzel. Ya şu yıldızları kaybetmeyiz herhalde bu sürede.
Harikayız.
Biz çözdük ya bu işi. Bak iki köpüş olarak gördün mü? 10 tane ben topladım. 7 tane 10 topladı. Yendik yani. Basit bizim için.
Çok iyi.
Şu an biz kurbağayla olduk. Karşı tarafta aslanla köpüş var. Yenileceğiz. Kurbağa ne yapabilir ki köpüşe karşı ya?
Aslan niye maske taktın kardeş?
Dur şu köpüşü ben yenebilirsem şu köpüşü. Nerede? Döne döne vuruyorum da.
Kocaman yumruklarımız var bizim. Kocaman yumruklarımız var bizim.
Güzel güzel güzel. Şu arkadan arkadan köpüşü yendim dostum. Bizim kurbağaya saldırıyorlar. Aslan kardeş kurbağayı rahat bırakır mısın? Güzel, şunu da ben alayım.
Dur araya ben de gireyim.
Şunu da ben alayım. Şunu da şu aşağıda at gitsin bunlar aşağı. Güzel. <laughs> 4 yıldızın 4'ü de bende. Hayır, bizim şeyde de 4 yıldız varmış.
Yerde bir görünmez var.
Hayır, onlar yeni geldikleri için öyle oluyorlar.
<laughs> Hayır.
Güzel dostum.
Şöyle bak uçup vurabiliyorum, gördün mü?
Geçemezsin.
Şuraya bir teret bırakayım. Uçup bir tane vurayım arkadaşlar. Bak kaç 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 kaç.
Vurdun mu?
Uçup vurabiliyorum.
Vuramamışsın.
Vuruyorum ya.
Evet. Üstüne bas kurbağa. Kurbağa tepesinde zıplıyor.
Şöyle uçup indirebiliyorum dostum. Bak geldi ya. Hop. Hop. Kaya kaya vurabiliyorum bak. Bizim Teret zaten yendi onu dostum ya.
Bak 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 bak.
<laughs> Buraya gelemiyorlar. Nerede o?
Tık tık. Nereye gittin? Seni kaplancık.
Kaplan nereye gitti?
Kimde 12 tanesi? Bizde mi?
Evet dostum direkt yendik.
Çok iyi.
Baksana çok iyiyiz ya. Ben kurbağaya şey yaptım. Kurbağa biliyor musun? Aslanı da diğerini de. Ben bıraksam da bu ikisini de yeniyor.
Kurbağa var ya, çok güzel yendi.
Kurbağa tek başına yendi canlar. Hepsini kurbağa topladı.
Teşekkürler kurbağa, teşekkürler.
<laughs> Geldik dostum, şimdi tavşan var ya. Aa bir dakika, niye? Ne oluyor ha, diğer arkadaşları bekliyormuşuz. Ben dedim bu bana niye saldırıyor? Aa 3'e 3'üz.
Aa, çok iyi.
Karşıda iki tavşan bir kaplumbağa var. Bizde bir tavşan bir kaplumbağa bir köpek var. Yeneriz herhalde. Dur dostum, direkt ne atıyorsunuz birbirinize ya?
At işte ya, at. Sen de at.
Saldır saldır, direkt saldır. Aa!
Düştün. Niye aşağı attın?
Aa! Ben kendimi atmadım. Bu kurbağa şey attı, kaplumbağa attı beni. Şurada
Ya bir şey alıp da kafalarına fırlatacağım.
bir şey söyleyeyim, bizim tavşan çok iyi. Tavşan çekiyor, iple dövüyor. Güzel, ben de vurdum o arada. Şu tavşanı, şu tavşan.
Vur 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 vur.
İndir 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 indir.
Yumruğu bas oraya. Yumruğu bas.
Güzel güzel, mükemmeliz.
<laughs>
Tavşan ipe sallandırdı şey, ipe astı şeyi. Bir şey söyleyeyim, bizim tavşan tek başına <laughs> dövüyor herkes.
Çektikçe çekiyor. Çektikçe çekiyor. Tavşanın bu kaç tane yıldızı var ya?
Diyor ya, tek başına dövüyor. Dur, tavşan gitti herhalde, beni dövüyorlar o arada. Güzel dostum.
Doy. Hayır doy.
Aa gitmemiş. <laughs> Tavşan bak bazılarını ipe takıyor, öyle dövüyor.
Bu özellik iyiymiş ya.
<laughs>
Bizim tavşanımız yok mu? Biz de tavşan alsaydık.
Bilmiyorum. Şu an direkt yendik dostum bak. Direkt yani ben kaçayım, şu iki yıldızı vermeyeyim abi. Kimse o iki yıldız bende bir durabilir mi?
Bence de aynen.
Gelen var mı gelen?
Ne var burada? Al kafalarını at gelen olursa.
Dur gelmiyor gelmiyor. Son bir dakika. Aynen. Tavşan tek başına yendi canlar. Tavşan 21 tane yıldız topladı.
Çok güzel.
Bu diğer kaplumbağa hiçbir şey yaramadı. Biz de ortada gezdik öyle. Oyun başladı canlar. Tavşana karşı tavşana kedi. Bilmiyorum. Bizim tavşan aynı tavşansa çok iyiydi o ya. Geldim geldim geldim, bir şey fırlatacak mı?
Umarım aynı kafa attın.
Aa, fırlattığına kafa attım. Ben fırlat. Anam ne oluyor tavşan neredesin?
Gerçekten fırlat.
Beni dövüyor bunlar beni. Beni araya aldılar. <laughs> Bir şey söyleyeyim, bunlar beni bildiğin araya aldı dövdü.
Gerçekten fırlattığına kafa attın yani.
Tavşan neredesin? İlk defa dayak yiyoruz sanırım. Dur.
Daha ayağa kalkar kalkmaz.
Bir şey söyleyeyim, bizim tavşanı da dövüyorlar. Ay ipe astılar beni. <laughs>
Bak bu o astı, bu dövüyor. O astı, bu dövüyor.
Aynen. Abi bir dakika dostum. Aa, Dodo karşıya gitmiş bu sefer. Biraz önce herkesi döven tavşan karşıda.
Ya.
Şimdi de bizi dövüyor. Bak asıp asıp dövüyor. Dur, ne yapıyorum benim arkadaşıma?
Ya var ya.
Dur, onu bir alırsam var ya, şimdi ipe astı dövüyor.
<laughs>
İpe astı çeviriyor çeviriyor suya atıyor.
Çok kötü ya.
Ya şu çok iyi olan tavşan karşıya gitti. O keşke bizim yanımızda olsaydı.
Ya kanki biz biraz önce birlikte savaşmadık mı?
Bir şey söyleyeyim mi? İpe asıp sallandırıyor balon gibi beni.
Ya işte. Bak öbürünü de astı, iki arkadaş birlikte gidiyoruz.
Ya hayır. Şu an ip tavşandan dayak yediğim için çok üzgün olsam da adam çok güzel oynuyor. İpi astı sallandırdı bizi.
Ya gerçekten.
<laughs>
Dodocuğum.
11 yıldız kendi kendine toplamış, biz hiçbir şey yapamadık. Canlar bilmiyorum, oyun çok tatlıydı. Biz bayağı eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.